Herkese merhaba. Otokoç Fiat Söğütözü'nden satış danışmanı Yıldız ben. Bugün sizlerle Egea Sedan aracımızı Limited donanım paketinde inceleyeceğiz. Aracımızın dış donanımını incelediğimizde krom tasarım ön ızgara, imza L E D gündüz farlar, full L E D ön farlar, ön sis farları, ön park sensörü, parlak siyah sis farı çerçevesi, on yedi inç bronz alaşım çelik jantlar, parlak siyah ayna kapakları ve kapı kolları, karartılmış arka camlar ve kör nokta uyarı sistemi bizi karşılamaktadır.
Aracımızın bagaj kapasitesi beş yüz yirmi litre olup arka park sensörü ve geri görüş kamerası standart olarak sunulmaktadır.
Aracımızın iç detaylarına bakacak olursak, kahverengi Eco Leather kaplı ön konsol, kahverengi Eco Leather koltuk ve kapı panelleri, Limited logolu koltuklar, sürücü koltuğunda elektrik ayarlı bel desteği ve ısıtmalı ön koltuklar bizi karşılamaktadır. Aracımızın iç donanım özelliklerinde on inç dokunmatik tablet ekran, yedi inç renkli dijital gösterge paneli, anahtarsız giriş ve çalıştırma, kablosuz şarj ünitesi, kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto uygulaması, dijital klima, yağmur ve karanlık sensörü, otomatik kararan iç dikiz aynası bulunmaktadır.
Egea Sedan ailesinde tercihinize sunulan bir nokta altı Multijet dizel motorumuza altı ileri otomatik vites şanzıman eşlik etmekte olup, ayrıca aracımızda G S R iki B regülasyonu kapsamında şerit takip asistanı, otomatik acil durum freni, yorgunluk asistanı, trafik işareti tanıma ve akıllı hız destek sistemi bulunmaktadır.
Daha detaylı bilgi almak için sizi Yenimahalle ve Söğütözü Otokoç Fiat showroomlarımıza bekliyoruz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın.